Merhaba canlar, ben Yasmin hocanız. 21 günde LGS'yi tekrar etmeye devam ediyoruz. Bugün 10. günümüz ve 10. günde ne yapıyoruz? Cümle türleri konusunu tekrar ediyoruz. Birinci cümle diyor ki, birinci sorumuz hem kurallı olsun hem isim cümlesi olsun. Biz neye kurallı diyorduk? Kurallı yüklemimiz cümlenin sonundaysa, tekrar ediyorum, yüklemimiz cümlenin sonundaysa kurallıdır, değilse devriktir. Yüklemimizin kendisi isim veya isim soyluysa isim cümlesidir, fiilse fiil cümlesidir. Bakıyoruz. Bu gördüğü kaçıncı düştü her gece uykusunu bölen. Şimdi burada bu gördüğü kaçıncı düştü cümlenin yüklemi. Hemen kalemimizi alalım. Kaçıncı düştü cümlenin yüklemi. Yüklem sonda olmadığı için devrik ve isim cümlesi. Çünkü kaçıncı düş bir sıfat tamlaması. Sıfat tamlaması varsa isim soyludur ve böylece isim olarak kabul edilir. Belki de gördüğüm en uslu, en temiz kalpli çocuktu. Gördüğüm en uslu, en temiz kalpli çocuk bir sıfat tamlaması. Bu yüzden isimdir. Yüklem sonda olduğu için kurallıdır. Aslında istediklerime B seçeneği uyuyor ama ben diğer seçenekleri de size anlatacağım. Sert kış yüzünden ancak uzun bir zaman sonra köyüne vardı. Buradaki var yokun zıttı olan var değil. Bir varmak, bir yere gitmek anlamında. Yani fiil cümlesi ama yüklem sonda olduğu için yine kurallı. Ama ben isim cümlesi arıyorum. Yani C gitti, A gitti. Daha geçen yıl aldığım ayakkabı çabuk eskidi. Eskimek, bakın burada bir fiil olarak kullanılmış. Eski ayakkabı deseydim isim olarak kullanılırdı. Yüklem sonda kurallı ve fiil cümlesi. Bu yüzden cevabım B olacak. İkinci sorudan devam ediyorum. Hangisi tek yüklemli bir cümledir? Tek yüklemli cümleleri nasıl buluyoruz? Yüklemi kapatıyoruz. İçinde fiil, fiilimsi hiçbir şey olmaması lazım. Bakalım. Günümüzde biliyoruz ki yetişkinlerin ihtiyaç duyduğu uyku miktarına ilişkin herkese tek bir uyan kalıp yoktur. Şimdi birinci cümlenin yüklemi yoktur. Yoktur'u kapattım. Bakın içinde biliyoruz ki kelimesi var. Duyduğu fiilimsisi var. İçinde fiilimsi olmaması gerekiyor. Uyan fiilimsisi var. O zaman bu tek yüklemli bir cümle değil. İkinci cümleye bakıyorum. Uyku ihtiyacı bireyler arasında önemli ölçüde farklılık gösterecektir. Gösterecektir. Yüklemim, yüklemi kapattım. İçinde bakıyorum. Hiçbir şekilde fiil, fiilimsi, başka bir yüklem yok. O zaman tek yüklemli bir cümleyi sanki buldum gibi. Diğerlerine de bakalım. Vücudunuzu 7-9 saatten daha az uykuya ihtiyaç duyması için eğitebileceğinize dair bir söylenti vardır. Şimdi bu cümlenin yüklemi vardır.
Duyması isim fiil, eğitebileceğinize sıfat fiil. İçinde hem fiil hem fiilimsiler olduğu için bu da tek yüklemli cümle değil. Ancak bu da bir efsanedir. Bakın burası bir cümle, burası da bir cümle. İki cümle olduğu için bu da olmadığından doğru yanıt B seçeneği. Üçüncü soruya geldim. Yukarıdaki cümleye yönelik hangisi söylenemez demiş. Ünlü yazar Kırık Hayatlar romanıyla ilk kez okurun karşısına çıktığı bu kitabından başka bir ürün ortaya koyamadı. Bakalım, anlamına göre olumsuz bir cümledir. Bir cümlenin anlamına göre olumlu ya da olumsuz olduğunu nasıl değerlendiriyorduk? Bir cümlede söylenen fiil yapılmışsa olumlu, yapılmamışsa olumsuz. Yani biz cümleyi ahlaki yönden değerlendirmiyoruz. Şimdi bu bir ürün ortaya koyamamış. Yani ürünü ortaya koyma eylemini gerçekleştirebilmiş mi? Hayır. O zaman bu cümle anlamına göre olumsuz. Doğru. Yapısına göre tek yüklemli mi? Ortaya ürün koyamadı, ortaya koyamadı diyelim. Bakıyorum içinde başka bir fiil, fiilimsi var mı? Evet, çıktığı bakın. İçinde bir fiilimsi var. O zaman tek yüklemli bir cümle değil. Yani bu hatalı bir ifade. Yüklemin yerine göre kurallıdır. Yüklem sondaysa kurallı, değilse devrik. Yani bu da doğru. Yüklem burada olduğu için. Cümlenin yüklemi fiil, ortaya koymak bir fiil olduğu için bu da doğru bir ifade. Öyleyse cevabım B seçeneği. Cümlelerin hangisi yapısına göre tek yüklemlidir? Neye bakacağım ben burada? Yüklemin haricinde başka bir fiilin, fiilimsinin, başka bir cümlenin olmaması gerekiyor. Havalar yılın bu aylarında bile çok soğuk gider buralarda. Gider cümlenin yüklemi, başka bir fiil, fiilimsi yok. O zaman bir benim doğru yanıtım olabilir. Ürünün fiyatının bu miktarlardan çok aşağı düşeceğini zannetmiyorum. Zannetmiyorum yüklem. İçinde bakın düşeceğini var. Acak, ecek sıfat fiili ki burada bir sıfat fiil var. O zaman bu tek yüklemli değil. Öylesine büyük hayaller kur ki aklının sınırlarını bile zorlayacak türden olsun. Olsun cümlenin yüklemi, içinde kur var, bir fiil daha var. O zaman bu cümlede tek yüklemli değil. Bana göre bu sınavda çok çalışan kazanacak, kitap okuyanlar daha başarılı olacak. İki tane yüklemim var. Hatta iki tane cümle ardı ardına virgülle gelmiş. Biz buna sıralı cümle diyoruz yapıdan yapı olarak. Birden fazla yüklemli cümle olarak da değerlendiriyoruz. O yüzden bu da tek yüklemli olmadığından doğru yanıtım A seçeneği. Beşinci soruya geldik. Yüklemin yerine göre diğerlerinden farklıdır demiş. Yüklemin yerine göre sorulduğunda neye bakıyoruz?
Kurallı mı? Devrik mi? Yüklem sondaysa kurallı, değilse devrik. Bir uçak bileti satın almanız, satın aldığınız uçuşu planladığınız zamanda yapacağınızı garanti etmez. Garanti etmez, yüklem sonda kurallı. Bazen giriş işlemleri aşamasında size uçakta yer olmadığı ve bir sonraki uçakla gitmeniz gerektiği söylenebilir. Yüklem sonda kurallı. Uçağa alınmama, özellikle yolcu trafiğinin yoğun olduğu dönemlerde rezervasyon iptaline karşı havayolu işletmesinin boş koltuktan zarar etme riskini azaltmak için gerçekleştirdiği fazladan rezervasyon işlemidir. Yani fazladan rezervasyon işlemidir. Evet. Yine yüklem sonda kurallı. Diğer bir deyişle gerçek koltuk kapasitesi olan 200 yolcu yerine 220 bilet satmıştır. Satmıştır yüklem ve cümlenin sonunda olmadığı için devrik. Bu yüzden de yanıtımız Denizli. Altıncı soru, yükleminin türü yönüyle. Yüklemin türü sorulduğunda neye bakıyorum? İsim cümlesi mi? Fiil cümlesi mi? Yüklemi isim veya isim soyluysa isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi. Şimdi çoğu insan bilinç dışı kavramına düşünüldüğü gibi pek de yabancı değildir. Olumsuz sorularda aklınızın karışmaması için cümleyi olumlu hale getirebilirsiniz. İyi bir yöntemdir. Çoğu insan bilinç dışı kavramına düşünüldüğü gibi yabancıdır dedim. Yabancı o zaman cümlenin yüklemi isim soylu olduğu için bizim farkında olmadığımız tüm düşünceleri, anıları, dürtüleri içeren zihnin bir parçasıdır. Zihnin bir parçasıdır belirtili isim tamlaması olduğu için isim cümlesi. Çok az kişi yaşadıkları her şeyin yalnızca gelip geçici bir rüyadan ibaret olduğunu bilir. Bilir yüklem fiil cümlesi. Sınırlardır, çizdiğimiz sınırlardır. Hatta hayal gücüne çizdiğimiz sınırlardır cümlenin yüklemi. Bu da bir sıfat tamlaması olduğu için yine isim soylu olduğundan doğru yanıtımız C seçeneği. Yedinci sorudan devam ediyoruz. Yüklemin türü yönüyle diye sorulmuş. Yüklemin türü sorulduğunda neye bakıyorduk? İsim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Havaların soğumasıyla birlikte doğa kabuğuna çekilir ve yeryüzü karla kaplanır. İki tane yüklemim var. İkisini de inceledim. Çekilmek ve kaplanmak her ikisi de fiil olduğu için fiil cümlesi. Bu durum kışın doğayı keşfedemeyeceğimiz anlamına gelmemeli. Gelmemeli fiildir. O yüzden fiil cümlesi. Kış mevsiminde doğada yapabileceğimiz farklı etkinlikler var. Buradaki var yokun zıttı olan var olduğu için isim cümlesi. Keşfetmek fiil olduğu için fiil cümlesi. O zaman doğru yanıtımız C seçeneği.
8. sorudan devam ederiz. Hangisi devrik bir cümledir? Devrik cümle neydi? Yüklem sonda değilse devrik cümle. Bahçe kapısının önündeki köpek gelip geçenlere pek aldırmıyordu. Bakın aldırmıyordu yüklem cümlenin sonunda olduğu için kurallı. Alıntı kelimeleri bazılarına dil bilgisi kuralları aranmaz. Yüklem sonda kurallı. Fabrikada elektrik kesildiğinde anında devreye giren jeneratörler var. İsim cümlesi. Pardon, buna bakmıyoruz. Yüklem sonda mı değil mi ona bakıyoruz. Kurallı. Mesafe oldukça yakındı. Neredeyse iki kaş iki göz arası kadar yakındı cümlenin yüklemi ve sonda olmadığı için devrik. O zaman yanıtım da Denizli seçeneği. 9. soruya bakıyorum. Hangisi anlamca olumlu, yapıca olumsuzdur? Şimdi bir fiil anlamca olumluysa yüklemde belirtilen eylem gerçekleşir. Neymiş? Anlamca olumluysa yüklemdeki eylem gerçekleşecek. Peki yapıcı olumsuzsa ne olacak? İçinde olumsuzluk eki ya da olumsuzluk bildiren kelimeler olacak. Tüm yaşananlara bakıldığında sanki olayların tek suçlusu benim. Bu cümlenin yüklemi benim. Ama içinde olumsuzluk bildiren bir kelime görmedim. Evet, anlamsal olarak olumsuz ama biz cümleleri ahlaki açıdan değerlendirmiyoruz. Tamam mı? Yani burada gerçekleşip gerçekleşmemesine göre değerlendiriyoruz. Bence bu fiil, bu cümle anlamına göre de olumlu, yapısına göre de olumlu. Çünkü içinde olumsuzluk eki yok. Yani komple olumlu bir cümle. Bu hayat yolculuğunda seni tek başına bırakır mıyım? Şimdi bırakır mıyım? İçinde olumsuzluk eki var mı? Yok. O zaman yapıcı olumlu. Anlamına bakıyorum. Seni tek başına bırakır mıyım ne demek? Bırakmam demek. Yani anlamca olumsuz. Bakın tekrar ediyorum. İçinde olumsuzluk yani yapılan eylem gerçekleşmişse cümle olumlu, gerçekleşmemişse olumsuz. İçinde olumsuzluk eki varsa olumsuz, yoksa olumlu. Burada içinde olumsuzluk eki olmadığı için yapıcı olumludur. Ben neyi arıyorum? Tam tersini arıyorum. Yıllar sonra karşılaştığımızda ne o beni tanıdı ne de ben onu. Şimdi bakıyorum olumsuzluk eki var mı? Yok. O zaman yapıca olumlu. Anlamına bakıyorum. Ben de tanımadım, o da tanımadı. O zaman anlamca olumsuz.
Babaannemlerin yeni aldığı evin bahçesine yok yok. Şimdi bu cümlenin yüklemi yok yok. Anlamca yapıcı olumsuz mu? Evet, olumsuzluk bildiren bir kelime var. Yok kelimesi olumsuzluk belirtir. Peki anlamına bakıyorum. Evin bahçesinde yok yok ne demek? Aslında her şey var. Yani bunu şey diye düşünebilirsiniz. İki tane olumsuz, hani eksiyle eksinin çarpımı artıdır gibi düşünebilirsiniz. İki tane olumsuz aslında olumlu hale getiriyor. Bu yüzden aradığım yanıt burada Denizli seçeneği olacak. Anlamca olumlu çünkü her şey var ama yapıcı olumsuz çünkü içinde olumsuzluk bildiren bir sözcük var. Evet, test 20'ye geçtik. Aşağıdaki cümlelerin yapı özellikleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiş demiş. Yay ayraç içinde hangisi yanlış verilmiştir denmiş. Şurada da zaten neyi aradığım bana küçük bilgiler, hap bilgiler şeklinde verilmiş. Ağaçtan düşen her yaprak salına salına yere iniyordu. Şimdi sevgili canlar, bakın bu cümlede iniyordu yüklem. Kapatıyorum yüklemi, salına salına zarf fiil, düşen sıfat fiil. O zaman bu tek yüklemli bir cümle olabilir mi? Hayır. İçinde fiilimsi bulunan cümledir bu. Yani yanlış verilmiş, yani doğru cevabım. Söylediğini anlayamadım, yine de yapmayı deneyeceğim. Bakın bir yüklem, iki yüklem, virgülle ayrılmışım, birden çok yüklemli cümle. Doğru. Pardon, doğru. Olayların bu noktaya kadar geleceği başından belliydi. Belliydi cümlenin yüklemi. Geleceği var bakın içinde. Fiilimsi bulunan, yani bu da doğru. Okuduklarını ilk başta kavrayamıyor çünkü dikkatini toplayamıyor. Çünkü de bir bağlaç olduğu için ve bağlaçla bağlandığı için bu da doğru olduğundan aradığım yanıt A seçeneği. İkinci soruya geldik. Hangisi söylenebilir? 20. yüzyılın ilk yarısında Amerika'da yaz mevsimi birçok ebeveyn için endişe zamanı oluyordu. Birinci cümle fiilimsiz bulunan cümle. Bakalım. Ben yüklemi kapattıktan sonra içinde bir fiilimsi göremedim. O yüzden bunu söyleyemem. İkinci cümle birden çok yüklemli. Çünkü çocuk felci virüsü her yaz hiçbir uyarı vermeden ortaya çıkıyordu. Ama burada birden çok yüklem yok. Çünkü işte çocuk felci virüsü vardı ve hiçbir uyarı vermeden ortaya çıkıyordu deseydi, yani iki tane cümle virgülle bağlanmış olsaydı o zaman olurdu. Yani bu da yanlış bir ifade söylenemez. Çocuk felcinin nasıl bulaştığı tespit edilemiyor ya da buna neyin sebep olduğunu kimse bilmiyordu. Şimdi ya da bir bağlaç ve bakın iki tane cümleyi birbirine bağlamış. O yüzden üçüncü cümle bağlı cümlelerden oluşmuştur. Bu doğru. Bağlaçla bağlı cümlelere biz bağlı cümle diyoruz. Adı üzerinde bağlaç, bağlı. Virüsün ithal muzlardan ya da kedilerden yayıldığına dair çılgın teoriler vardı. Cümlenin yüklemi vardı. İçinde fiilimsi var mı? Evet var. Yayıldığına dık dik sıfat fiil eki.
Yani bu da söylenemediği için doğru yanıtımız C seçeneği. Üçüncü soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin sıralı cümleler arasında nesneler ortaktır? Şimdi burada değinmemiz gereken iki kavram var. Bir, sıralı cümle. Neydi sıralı cümle? Birden çok cümle noktalama işaretiyle birleşmiş olması lazım. Yani bu virgül de olabilir, noktalı virgül de olabilir. Şimdi bunların bir de nesnesi ortak olacak. Yani şunun gibi düşün. Ben hiper zekaya geldim, soru çözüyorum. Şimdi burada iki tane cümle var. Öznesi ortak. Çünkü ikisini de yapan benim. Biz burada neyi bulacağız? Nesnesinin ortaklığını bulacağız. En sevdiğim arkadaşım bugün Ecem bugün okula gelmedi. Biraz hastalanmış. Hastalanan kim? En sevdiğim arkadaşım Ecem. Gelmeyen kim? En sevdiğim arkadaşım Ecem. Yani özneler ortak. Özne ortak. Annem özenerek çiçekleri suladı. Kim? Annem. Neyi suladı? Çiçekleri. Burası nesne, burası özne. Ben de penceremin önüne koydum. Neyi koydum? Çiçekleri koydum. Bakın nesne hem bu cümle için ortak, birinci cümle için, yani suladı fiilinin olduğu cümle için, hem de koydum cümlesi için. Yani aradığım yanıt bu olabilir. Pazardan biraz meyve sebze aldım. Pazar olabildiğince kalabalıktı. Alan kim? Ben. Ne aldım? Sebze meyve. Nesne. Kalabalık olan ne? Pazar. Yani bu cümlede herhangi bir öge ortaklığı yok. Evet, yine sıralı cümledir. Çünkü iki tane yüklem var bakın. Pazardan biraz meyve ve sebze aldım birinci cümle. Pazar olabildiğince kalabalıktı ikinci cümle sıralı cümledir ama nesnesi ortak değil. Babam eve herkesten önce gelirdi. Biz ise abimle sürekli geç kalırdık. Yine bakın iki tane cümle var. Yani bu bir sıralı cümle ama öge ortaklığı ikisinde de yok. Yani C'deki gibi. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Dördüncü soru. Metinde numaralanmış cümlelerden hangisi fiilimsili bir cümle değildir? Şimdi bir cümlenin içinde hem bir yüklem hem de yüklemi kapattığımızda ekstradan bir tane bile fiilimsi varsa biz o cümleye içinde fiilimsi bulunan cümle diyoruz. Eskiden beri insanlar tarafından değerli bir mücevher olarak kullanılan doğal incilerin çoğunun kaynağı denizde yaşayan istiridyelerdir. Denizde yaşayan istiridyelerdir cümlenin yüklemi. Yüklemi kapattım, fiilimsi var mı? Var tabii. Olarak zarf fiil, kullanılan sıfat fiil. İki tane fiilimsi olduğu için fiilimsili bir cümledir. Biz olmayanı arıyoruz.
İstiridyeler omurgasız canlıların yumuşakçalar şubesine yer alır. Yer alırı kapattım, içinde fiilimsi var mı? Yok. O zaman aradığım yanıt bu olabilir. İncinin istiridye içerisinde oluşması aslında istiridyenin bir çeşit kendini koruma mekanizmasının sonucudur. İstiridyenin bir çeşit kendini koruma mekanizmasının sonucu cümlenin yüklemi. Peki içinde fiilimsi var mı? Oluşması kelimesi isim fiil olduğu için bu da olmaz. Çünkü kabukların arasına içeri giren bir kum tanesi ve herhangi bir parça istiridye tarafından yabancı madde olarak algılanır. Hem sıfat fiil hem zarf fiil olduğu için dördüncü cümlemiz de içinde fiilimsi bulunan cümle olduğundan doğru yanıtımız B seçeneğidir. Beşinci soru yapısına göre. Yapısına göre cümlelerimiz neydi? Hemen bir kısaca hatırlayalım. Tek yüklemli 1. Fiilimsili cümle 2. Birden fazla yüklemli cümle, birden fazla yüklemli cümle 3 ve dördüncü de bağlaçla bağlı cümle. Bağlaçla bağlı. Bakıyoruz. Kış yürüyüşleri de yaz aylarında yapılan doğa yürüyüşleri kadar keyiflidir ve görsel açıdan zengindir. Şimdi V bağlacıyla bağlı olduğu için şimdi şöyle maddelendirirsek A, B, C, D diyelim. O zaman bu A'ya girer. Bakın burada bir cümle var. Burada bir cümle var. İki cümleyi bağlaçla bağlamışım. Cevap A. Buna karşın kışın doğa yürüyüşü yaparken kış mevsiminin koşullarını da göz önünde bulundurmamız gerekir. Gerekir cümlenin yüklemi, içinde yaparken fiilimsi, doğa yürüyüşü fiilimsi, bulundurmamız fiilimsi. O zaman 3 tane fiilimsi olduğu için bu cümle fiilimsili cümle. Yani ne diyeceğiz buna da? C diyeceğiz. Aksi takdirde tehlikeli sonuçlar doğurabilecek durumlar ortaya çıkabilir. Çıkabilir cümlenin yüklemi doğurabilecek de fiilimsi olduğu için yine C'ye girer. Yani içinde fiilimsi bulunan cümle olur. Sürprizlerle karşılaşmamak için tüm şartları göz önüne alarak planlama yapmakta fayda görüyorum. İçinde fiilimsi var mı? Planlama yapmak, planlama hatta alarak, karşılaşmamak, bir sürü fiilimsi var. Bu da içinde fiilimsi bulunan cümle olduğu için doğru yanıtımız A seçeneği. Çünkü birinci cümle bağlaçla bağlanmış cümle oluyor. Altıncı sorumuz bir paragraf verilmiş ve bu paragrafta hangileri söylenebilir diye sorulmuş. 1912 Nobel Fizik Ödülünü gündüz kendiliğinden sönen, gece de olunca yanan deniz feneri aydınlatma sistemini icat eden Gustav Dalen almıştır. Almıştır cümlenin yüklemi.
İçinde fiilimsi var mı? Var tabii. Bakın sönen, olunca, yanan, aydınlatma, eden. Yani içinde 1, 2, 3, 4, 5 tane fiilimsi, bir tane de yüklem var. Yani fiilimsi bulunan cümlelere yer verilmiştir. Şimdi ben bir cümle buldum. Birden fazla cümle var mı? Bakın güvenle yönetilmesinde sahiptir. İçinde fiilimsi bulunan bir cümle daha buldum. O zaman üçüncü maddeyi söyleyebilirim. Yani 3 olmayanları hemen çıkardım. Bağlacı olan cümle. Bakıyorum, hızlı hızlı bakıyorum. Evet, bakın bu buluşu denizcilikte ve limanların güvenle yönetilmesine büyük öneme sahiptir. Ancak ne yazık ki bu buluş uğruna da gözlerini yitirmiştir. İki tane cümle bağlaçla bağlanmış. Öyleyse dördün de doğru bir bilgi olduğunu söyleyebilirim. Tek yüklemli cümle neydi? Yüklemi kapattığımızda içinde fiil olmayacak, fiilimsi olmayacak. Bakıyorum. Buna karşın bilimde çığır açan gelişmelere verilmesi beklenen bu bir ödülün böylesine dünyevi bir buluşla verilmesi de epey eleştiri konusu olmuştur. Şimdi bu cümlenin yüklemi bu ama içinde binlerce fiilimsi var bakın. Çığır açan, gelişmeler, verilmesi, beklenen, verilmesi, buluş burada isimleşmiş, onu saymıyorum. Bunun da yine içinde bir sürü fiilimsi var. Yani buradaki cümlelerin hiçbiri tek yüklemli değil. Hepsi de birden fazla yüklemli. Peki biçimce olumsuz olunca cümlede ne arıyorduk? Olumsuzluk eki arıyorduk. Anlamca olumluysa o cümlede söylenen eylemin gerçekleşmesi gerekiyor. Bakıyorum. Biçimce olumsuz yüklemlerimi kontrol ettim. Olumlu, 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 olumlu. Yani cümlelerin hepsi zaten biçimce olumlu. Olumsuz bir cümle olmadığından birinci cümleyi, birinci maddede söylenen şey de elendiğinden o yüzden doğru yanıtımız 3 ve 4 olacak. Söylenebilirler 3 ve 4'tür. Yedinci soru, altı çizili cümlenin özellikleri bize sorulmuş. Bakalım. Yapay zeka teknolojilerinden bazıları artık satranç turnuvalarında satranç ustalarını yenebiliyor, yüzleri tanıyabiliyor, hastalıkları teşhis edebiliyor, hatta araç kullanabiliyor. Şimdi kullanabiliyor. Biz kolaydan başlayalım mı? Bir kere cümle yüklemin sonunda olduğu için kurallı, kurallı. Kullanmak fiil olduğu için fiil cümlesi. Bak bunu eledim, bunu eledim.
Fiilimsi bulunduran cümle devrik olumsuz fiil. Zaten olumsuz değil. Bunu da eledim. Aslında bunlardan bile ortaya çıkıyor. Birden çok yüklemli bakın yenebiliyor virgül. Yüzleri tanıyabiliyor virgül. Hastalıkları teşhis edebiliyor ve kullanabiliyor. Birden çok yüklemli cümledir. Kurallıdır, olumludur. Olumsuzluk eki olmadığı için bu yüzden cevabım A seçeneği. 8. soru demiş ki biçimce olumlu olsun, anlamca olumsuz olsun. Bir cümlenin biçimce olumlu olması için ne olması gerekiyor? Olumsuzluk eki veya sözcüğü olmaması gerekir. Peki anlamca olumsuz olması için ne olması gerekir? Yüklemde belirtilen eylem gerçekleşmeyecek. Yüklemde belirtilen eylem gerçekleşmez. Biraz karışık gibi ama kafanızda oturtun. Biçimce olumlu olduğunda baktığım olumsuzluk ekinin varlığı yokluğu, anlamca baktığımda eylemin gerçekleşip gerçekleşmemesi. Yeni işe girdiğimde iyi ki önceki iş deneyimlerimi paylaşmamışım. Şimdi yüklemde olumsuzluk eki var mı? Var. O zaman biçimce olumlu olamaz. Biçimce olumsuz. Bu söylediklerini dinlememekten sakınmaz mıyım hiç? Bu söylediklerini dinlememekten sakınmaz mıyım? Şimdi bunu şöyle düşünebilirsiniz. Biz matematikte ne görüyoruz? Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Yani dinlememekten sakınmaz mıyım? Yani seni dinlerim demek aslında. Bana böyle söylemiyor da şöyle gösteriyor. O zaman dinlememekten sakınmaz mıyım? Seni dinlerim anlamında kullanılıyor. Yani anlamca olumlu. Zaten biçimce de içinde iki tane olumsuzluk eki olduğu için olumsuz. Yani aradığım yine bu değil. Ne dediklerine, ne annesinin dediklerine kulak veriyor ne de babasının. Şimdi kulak veriyor cümlenin yüklemi, biçimce olumlu mu? Evet olumlu. Olumsuzluk eki yok. Ama anlamca baktığımda ne annesinin dediklerine kulak veriyor ne babasının. Yani ikisini de dinlemiyor anlamında bir cümle olduğu için anlamca olumsuz. Aradığım yanıt bu olabilir. Ardına bakıp gece gündüz tenhalarda ağlayanım var demedin. Şimdi anlamca olumsuz, biçimce de olumsuz. Çünkü dememiş, yaptığı işi yapmamış. Bu yüzden cevap C seçeneği. Bakın tekrar ediyorum. Biçimce olumluluk, yüklemde olumsuzluk ekinin, cümlede olumsuzluk ekinin olmaması. Anlamca olumsuzluk, yüklemde söylenen eylemin gerçekleşmemesi. Kulak veriyor mu? Hayır, vermiyor. O zaman anlamca olumsuz. İçinde olumsuzluk eki var mı? Yok. O zaman biçimce olumlu, anlamca olumsuz.
Dokuzuncu sorudan devam edelim. Hangisi söylenebilir? Birinci cümle tek yüklemli olumlu. Bakıyorum, yazar beynin yapısından başlayarak çalışma sistemine, genetik mirastan çevresel faktörlere kadar uzanan bir yolculuğa çıkarıyor bizi. Şimdi çıkarıyor yüklem. İçinde tek yüklemli cümleyi bulmak için yüklemimi kapatırım. İçinde fiil var mı, fiilimsi var mı ona bakarım. Bir sürü var. Bakın başlayarak zarf fiil, çalışma isim fiil, uzanan sıfat fiil. O zaman birinci cümlede söylenen ibare yanlış. İkinci cümle bağlacı olan olumsuz bir cümledir. Yaratıcılığın hepimizde var olduğunu, ancak aramıza bir dizi engelin girdiğini, hatta bu engelleri bazen farkında olmadan bizzat bizim yarattığımızı gösteriyor. Şimdi gösteriyor cümlenin yüklemi ama bu cümle anlamca olumsuz bir cümle değil. Çünkü gösterme işini yaptığı için olumlu bir cümle ama bağlı bir cümledir bakın. Ancak bir bağlaçtır. Hatta bir bağlaçtır. İki tane bağlacım var. Bu kısım doğru ama şurası yanlış. Üçüncü cümle içinde fiilimsi bulunan kuralsız yani devrik bir cümledir. Bakalım. Egzersizlerle yapıyor bunu. Evet, yüklem sonda olmadığı için devrik. Peki içinde fiilimsi var mı? Kalmadan zarf fiil. Evet, bu doğru. Burada her ikisi de doğru. Dördüncü cümleye bakalım. Dördüncü cümle birden çok yüklemli bir fiil cümlesidir. Yaratıcılık dünyasının klasikleri arasında yer alan bu kitap yeni bilgiler ve görsel içeriklerle zenginleştirildi. Şimdi burada hani Türkçenin birinci kuralı neydi? Her gördüğümüz sakallıyı dedemiz zannetmeyeceğiz, değil mi? Yani burada virgülü gördük, aha bu kesin birden çok yüklemli cümledir demiyoruz. Şimdi burada virgülün kullanılış amacı cümle başındaki özneyi belirtmek. Birden çok yüklemli değil, bir tane yüklemim var. O yüzden D'de verilen bilgi de yanlış. Bu yüzden cevabım C seçeneği oluyor. Pratik bilgiler ve konuyu hatırlatmaya yönelik bir şeyler söylemeye çalıştım canlar. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere.